Sizlerle bir matematik etkinliği yapacağız. Etkinliğimizin adı saat. Materyallerimiz, mandallarımız ve 12 eşit parçaya bölüp ve bu böldüğümüz parçalara her birine daha küçük daireler kesip yapıştırdığımız bir yuvarlağımız var. Evet, saatimizi tamamlamamız için neler gerekiyor? Rakamlar, değil mi? Biz burada rakamlarımızı tamamlayacağız. Bu etkinlikteki amacımız ise çocuklarımıza hem saat kavramını öğretip hem sayı sayma becerisine etkide bulunup dikkat ve algısını açmaktır. Şimdi etkinliğimize başlayabiliriz. Evet Batuhan'cığım. Buradaki daireleri sayacaksın ve kaç tane daire varsa bu eşit böldüğümüz parçalarda buradaki mandallarımızda bulunan sayıları bulup buraya takacaksın. Başlayalım şimdi.
1,
Evet. Daha sonra
1, 2,
evet, iki rakamını bulalım.
1, 2, 3,
Evet, çok güzel gidiyoruz.
1, 2, 3, 4,
Evet.
1, 2, 3, 4, 5,
5, evet. Çok güzel ilerliyorsun.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Aferin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Evet, 7 rakamımızı buluyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
9 rakamımızı buluyoruz. Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
10 rakamımızı bulup takıyoruz. Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nerede 11?
11. Evet. Çok mu komik? Ve en son sayımızı sayıyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Evet.
1.
Gördüğünüz üzere saatimizin sayılarını tamamlamış olduk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.